Değerli arkadaşlar merhabalar. <clears throat> Evet sevgili dostlar, bu e, analizimizde VİOP kontratları üzerinde duracağız. VİOP e, kontratlarında gerek endeks kontratları gerekse dolar kontratlarının malumunuz üzere haziran vade için bugün son günü. E, ve yeni vadeler açılacak. E, endeks kontratları için ağustos vadeyi, e, dolar kontratları için ise en yakın vade olarak temmuz vadeyi takip etmek durumunda kalacağız pazartesi günü itibariyle. Değerli arkadaşlar, e, genel anlamda piyasaları etkileyebilecek olan faktörlerin e, detayları üzerinde biraz önce aktarmış olduğum genel e, dolar e, T L analizinde e, çeşitli vurgularda bulundum. Dolayısıyla e, VİOP konusuyla ilgili olarak bu manada farklı ayrıntılara girmeyeceğim. G yirmi zirvesi malumunuz ve yine bugün bir Metin Topuz davası var. G yirmi zirvesinin sonucu hususunda bize ipucu verir mi vermez mi şeklinde takip edilmesinde yarar gördüğüm ve özellikle dolar T L'nin e, A B D ile ilişkili olan şahısların duruşmasından çıkan sonuçlarda anlık veya birkaç saatlik önemli dalgalanmalar yaratabilmesi bakımından takip edilmesine önem vermiş olduğum bir e, duruşma olduğunu son analizlerimde ifade ediyorum. Evet değerli arkadaşlar, genel duruma bakacak olur isek karşımızda üç adet tablomuz bulunuyor ve bu tablolardan birinci tablo haziran vade endeks kontratlarının e, da yapılan işlemleri ifade etmekte. İkinci tablomuz ağustos vadede endeks kontratlarında e, bugün gerçekleşen alım ve satımları ifade etmekte. <clears throat> Çok affedersiniz. Üçüncü tablomuz ise arkadaşlar ağustos vadede bugün itibariyle elindeki pozisyonların en fazla olarak hangi kurumda ne pozisyon bulunuyor genel görüntüyü ifade etmekte üçüncü tablomda. Şimdi arkadaşlar e, özellikle haziran vade ve ağustos vadeyi birlikte değerlendirmemin sebebi haziran vade için vade sonunda olmamız ve artık pozisyonların bir şekilde son birkaç gündür ağustos vadeye devredilmesinden kaynaklanıyor. Bu açıdan tek bir vadeye bakarak yorum yapacak olur isek hatalı sonuçlara ulaşmış oluruz. Örneğin Merrill Lynch dün itibariyle elli altı bin kontrat satış yapmış. Şimdi Merrill Lynch'in sadece bu rakamını dikkate aldığımız zaman yanıltıcı sonuçlara ulaşırız. Merrill Lynch'in bu miktarda satışı neden yaptığını dikkate almamız gerekiyor. Merrill Lynch arkadaşlar haziran vadede altmış üç bin kontrat long işlem yapmış. Alım işlemi gerçekleştirmiş. Yine sadece bu rakama baktığı, bakarak yorum yapacak olursak da hatalı bir sonuca ulaşmış oluruz. Niçin arkadaşlar? Merrill Lynch haziran vadede elinde altmış beş altmış altı bin kontrat civarında pozisyon bulunuyordu. Bu pozisyonlarını kapatmak amacı ile bu altmış üç bin kontratlık long işlemini yaptı ve elindeki short pozisyonların çok büyük bir kısmını kapatmış oldu. Ardından e, ağustos vadeye geldi ve ağustos vade itibariyle de elli altı bin kontrat civarında satış yaptı.
Ağustos vade itibariyle elinde bir miktarda long pozisyonu bulunuyordu. Sonuç itibariyle Merrill Lynch'in Ağustos vade itibariyle elinde bulunan short pozisyon sayısı on altı bin altı yüz seksen kontrat. Ardından arkadaşlar T E B Yatırım'a bakalım isterseniz. T E B Yatırım ise son iki gündür, hatta üç gündür sizlere aktarmış olduğum analizlerde T E B Yatırım Haziran vadede yüklü miktarda long pozisyon taşıyordu. Elindeki long pozisyonları kapatıyor. Ardından da kapattığı miktarın daha da fazlası ile e, çoğu zaman aynı miktar, çoğu zaman biraz daha fazla bir miktar ile Ağustos vadeden yeniden long pozisyon açıyordu. O halde Haziran vadede T E B Yatırım'ın gerçekleştirmiş olduğu satışların ardından e, kırk bin dört yüz seksen yedi kontratlık satış yapmış ve benzer bir miktarda kırk bin sekiz yüz yirmi üç kontrat ise Ağustos vadede tekrardan alım yapmak suretiyle genel anlamdaki long düşüncesini, endeksin yükselebileceği yönündeki beklentisini devam ettiren e, niyetini devam e, göstermiş bulunuyor. Credit Suisse'in ise arkadaşlar yine benzer şekilde Haziran vadede elindeki long pozisyonları kapattığına tanık olmuştuk son iki günlük analizimizde ve Ağustos vadede long pozisyon açıyordu. Evet, Credit Suisse bugün itibariyle short pozisyon adına bir işlem yapmamış, pozisyon kapatım işlemi yapmamış ama alım yönünde Ağustos vadede üç bin iki yüz yirmi sekiz kontratlık alım gerçekleştirmiş. Sonuç itibariyle arkadaşlar Ağustos vadenin genel durumuna baktığımız zaman T E B Yatırım'ın az önce ifade ettiğim gibi Ağustos vadede long pozisyonlarını artırma çabasını izliyoruz. Kredi yüz on altı bin beş yüz kontrat civarında elinde pozisyon bulunuyor ve yine Credit Suisse'in ise yetmiş üç bin yetmiş dört bin kontrat civarında elinde long pozisyon bulunmakta. Diğer taraftan arkadaşlar Ağustos vadede elli üç bin kontrat civarında e, Garanti Bankası'nın elinde short pozisyon bulunuyor. İş Yatırım'ın kırk yedi bin, Yapı Kredi'nin kırk üç bin kontrat civarında short pozisyon bulunuyor. Bir diğer yandan arkadaşlar T E B Yatırım Ağustos vade için ortalaması yüz yirmi dört bin, Credit Suisse'in ise ortalaması yüz yirmi dört bin iki yüzler civarında. Şimdi bu ön bilgilerden sonra takas e, tablosu itibariyle değerlendirmemiz gereken, üzerinde durmamız gereken bu ön bilgilerden sonra genel anlamda endeks kontratlarının bir tablosuna bakalım isterseniz. Borsa pivot nokta com sitemizin ana sayfasında arkadaşlar günlük, haftalık ve aylık olarak viop verileriyle ilgili pivot verileri e, yayınlanıyor. Ve bu noktadan baktığımız zaman ise arkadaşlar bugün itibariyle Ee, Haziran kontratları adına takip etmemiz gereken kritik pivot seviyesi yüz on dokuz bin altı yüz seviyesi.
Değerli arkadaşlar, öncelikle yüz on dokuz bin altı yüzün üzerinde bir kapanış gerçekleşti. yedi yüz yetmiş beş ila iki yüz puan civarında bir e, farklılıkla olumlu bir kapanış gerçekleşti diyebiliriz. Ancak VİOP kontratlarında, Haziran kontratlarında artık dikkat çeken bir durum var ki yüz yirmi bin üzerinde tutunmakta zorluk çeken yüz yirmi bin beş yüz seviyesine yaklaşımlarda satış gören bir tablo var. Bu satış baskısının en önemli faktörlerinden birisi arkadaşlar pozisyon değişimlerinden de kaynaklandığını söyleyebiliriz. Çünkü elinde yüklü miktarda long pozisyon bulunduran az önce ifade etmiş olduğum e, kredi gibi, T E B gibi kurumlar satış yapmak durumundalar ve bu şekilde pozisyondan çıkıp Ağustos vadede pozisyon açabilsinler. Bu açıdan arkadaşlar e, Haziran vadenin bir baskı içerisinde olduğunu düşünebiliriz. yüz yirmi bin beş yüz seviyesi yarın içinde önemli bir direnç özelliğinde bulunuyor ve endeksin de son günlerde doksan altı bin direncini aşmakta zorlandığını dikkate almak kaydıyla eğer ki bugün endeks doksan altı bin üzerine çıkacak olur ve bu direnci aşmak konusunda ciddi bir niyet gösterecek olur ise bu durumda yüz yirmi bin beş yüzün üzerine çıkılması ve yüz yirmi bir bin seviyesine yaklaşım söz konusu olabilir. Hele ki doksan altı bin sekiz yüze doğru bir yaklaşım söz konusu olacak olur ise bu, bu seviyedeki endeksin haftalık ve de aylık birinci pivot direncine yönelik bir atak söz konusu olacak olur ise bu durumda arkadaşlar Haziran kontratları için yüz yirmi bir bin direncinin de aşılmak üzere yüz yirmi iki bine yaklaşabileceğini düşünebiliriz. Zira yüz yirmi bir bin yüz yirmi iki bin aralığı Haziran kontratları için arkadaşlar son derece kritik bir bölgedir. Bu bölgeye yakından dikkat etmekte yarar olduğu kanaatindeyim. Şimdi değerli dostlar, e, Haziran kontratları için bir de grafiklerimizin ifade ettiği duruma bakalım. Şurada görmekte olduğunuz otuz sekiz nokta iki yani yüz on dokuz bin seviyesi artık önemli bir destek konumunda. Son günlerde bu seviyenin aşağısına iniyoruz. yüz on sekiz bin beş yüz yedi yüz bu bölgeler görülüyor ama yüz on dokuz bin desteğini korumak adına bir çaba olduğuna tanık oluyoruz. Ve bu çaba gösterildikçe yüz on dokuz bin desteği korundukça da yüz yirmi bin seviyesine yönelik ataklar gelmekte. O halde sadece bir işlem günü kaldı ama pozisyon taşımakta olanlar için önemli ifade ediyorum ki yüz on dokuz bin seviyesi e, long pozisyonlar adına kritik bir noktadır. Bu seviyeyi gerekirse stop loss olarak da kullanmakta yarar olabilir. Arkadaşlar yüz on dokuz bin altı yüz seviyesinin pivot seviyemiz olduğunu ifade ettim bugün için ve yüz yirmi bin üzerine çıkılması durumunda öncelikle yüz yirmi bin beş yüz seviyesine dikkat edilmeli. Ardından da eğer ki endeks doksan altı bin üzerinde kalmak gibi bir niyet gösterirse yüz yirmi bir bin seviyesi kritiktir. Zira yüz yirmi bir bin yüz seviyesini son günlerde aşamadığımızı da hatırlatmış olayım bir kez daha.
Arkadaşlar bu da yine e, Haziran kontratlarımız, e, pardon arkadaşlar bu dolar e, kontratlarımıza yönelmiş olduk. E, burada benim size göstermem gereken Ağustos kontratlarıyla ilgili olarak, e, pardon e, evet endeksin Ağustos kontratlarıyla ilgili olarak durumu. Şimdi bunu ifade edeceğim. Bir saniye izninizi rica ediyorum. Evet değerli arkadaşlar, Ağustos kontratlarının e, durumuna bakıyoruz endeks adına. Ağustos kontratları için ise yüz yirmi beş bin seviyesi kritik bir noktaydı. yüz yirmi beş bin yedi yüzlere sekiz yüzlere yönelik pardon yüz yirmi beş bin iki yüzlere kadar bir yükselim oldu ama yüz yirmi beş bin üzerinde kalıcı olunamadı şu ana kadar. Bugün itibariyle arkadaşlar kapanışımız yüz yirmi dört bin iki yüz seviyesinden gerçekleşmiş durumda ve şurada arkadaşlar yüzde altmış, altmış bir nokta sekiz seviyesine denk gelmekte olan yüz yirmi üç bin beş yüz seviyemiz kritik bir destek olarak e, yarın için, daha doğrusu bugün için takip edilmesi gereken bir öneme haiz. yüz yirmi üç bin beş yüz seviyesi üzerinde kalabildikçe yüz yirmi dört bin, e, pardon yüz yirmi beş bin seviyesine yeniden yönelim söz konusu olabilir ve yüz yirmi beş bin seviyesinin önemli bir direnç konumunda olduğunu bir kez daha ifade edeyim. yüz yirmi beş bin üzerine çıkılacak olur ise yüz yirmi beş bin beş yüz seviyesi ve bu seviyenin de aşılması durumunda yüz yirmi altı bin dört yüz seviyesine doğru hareketlenme olasılığını dikkate alabiliriz. Tabii ki yüz yirmi altı bin dört yüz seviyesine hareketlenme olabilmesi için endeksin de doksan altı bin seviyesine net bir şekilde yerleşmesi ve doksan altı bin üzerindeki dört yüz sekiz yüz bölgesine yönelik ataklar yapabilmesi gerekecektir yüz yirmi altı bin dört yüze ulaşılabilmesi için. Ancak değerli dostlar, öncelikli olarak yüz yirmi beş bin direncini yakından izlememiz gerekiyor ve endeksin pardon e, Ağustos kontratlarının yüz yirmi dört bin üzerinde kalabilmesi ve geri çekilmelerde şuradaki pivot desteğimiz veya şuradaki Fibonacci desteğimiz olan yüz yirmi üç bin beş yüz seviyesinin aşağısına gelinmemesi ve bu seviye aşağısında kapanış olmaması önemli bir faktör konumunda. Arkadaşlar bugün itibariyle e, Cuma günü ve G yirmi zirvesinden çıkacak olan sonucun ne olacağı hususunda e, bir takım beklentiler söz konusu olacaktır. Piyasa zor bir piyasa olabilir bugün için. Özellikle ikinci seansta e, bir yanda Metin Topuz davasının sonuçlanması ve bu sonucun piyasalara olan etkileri veya herhangi bir tutuklu, tutukluluk durumunun kaldırılması şeklinde bir kararın verilmesi durumunda beklentiler biraz daha iyimserleşebilir. E, Cumartesi günkü Sayın e, Cumhurbaşkanımız ile Trump arasındaki görüşmeye yönelik olarak ve bu anlamda bu görüşmeden e, yansıyabilecek olan iyimser tablolara bağlı e, bir takım beklentiler ön plana çıkacak olur ise bu durumda ikinci seans biraz daha iyimserliğin artması endeks ve de VİOP kontratları adına söz konusu olabilir. Ancak her ne olursa olsun ikinci seansı biraz daha yakından ve dikkatli bir şekilde, temkinli bir şekilde izlemekte yarar olduğu kanaatindeyim. Evet arkadaşlar, gelelim ee, dolar kontratları açısından duruma. Dolar kontratları açısından arkadaşlar durum e, genel anlamda dolar T L'nin içinde bulunduğu kritik seviyeler veya önemsenmesi gereken seviyeler ile Haziran e, vade için aynı şeyleri söylemek durumundayız. beş nokta seksen seviyesi e, önemli bir e, kritik eşik konumunda. Bu seviyenin üzerine çıkamıyoruz ve bu seviye üzerinde kalıcı kal- olamıyoruz. Şurada görmekte olduğunuz kırmızı hattımın ifade etmiş olduğu beş yetmiş altı yetmiş, beş yetmiş yedi seviyesinin etrafında bir salınım söz konusu. Ancak bu seviyenin de e, üzerinde kalmak isteyen, bu desteği de kırmak istemeyen bir görüntünün hakim olduğuna tanık oluyoruz. Arkadaşlar dolar kontratlarıyla ilgili olarak genel anlamda dolar T L için yaptığım açıklamalar, e, bu konuyla ilgili açıklamalar biraz detaylı olduğu için burada tekrar girmiyorum. Genel anlamda dolar T L ile ilgili gelişmeleri yakından bilmeniz gerekiyor. Bu sebepten ötürü e, Haziran vadenin artık son anına, son e, raddesine gelmiş durumdayız. on beş otuz itibariyle, saat on beş otuz itibariyle Merkez Bankası'nın açıklayacağı kurlar Haziran vade için uzlaşma e, rakamı adına baz alınacaktır. Bu açıdan saat on beş otuza kadar biraz bir baskı e, hissedilebilir. Genel anlamda vade sonlarında bu tarz bir durum oluyor. Zira Merkez Bankası elinde bulundurduğu pozisyonları vade sonu uzlaşma fiyatına göre kapanmasını tercih ediyor. Merkez Bankası'nın da elinde yaklaşık bir milyon altmış bin kontrat ve beş altmış dokuz maliyetli short pozisyon bulunduğunu hatırlatmış olayım. Arkadaşlar evet Ağustos pardon Temmuz vadeye bakacak olur isek Temmuz vadede dolar kontratları için çok net bir destek görülüyor şurada ve bu desteğimiz beş seksen beş yetmiş üç seviyesi. Ve genel anlamda beş seksen beş seviyesini korumaya çalışıyoruz. Her ne kadar aşağı yönlü bir salınım geçtiğimiz günlerde e, seçimlerin hemen ardından yaşanmış olsa da beş seksen üç elliye kadar bir e, geri çekilme oldu ama kapanış yine beş doksan ikiler seviyesinde gerçekleşmişti. Arkadaşlar öncelikli olarak beş seksen beş seviyesini önemli bir destek olarak izlemeliyiz. Şayet beş seksen beş <clears throat> pardon desteği kırılacak olur ise bir başka ifade ile dolar T L eğer ki beş yetmiş desteğine yaklaşıp bu beş yetmiş desteğini de kırmak noktasında bir kararlılık içerisinde bulunacak olur ise bu durumda beş yetmiş beş seviyesine doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Bu açıdan long pozisyonlar taşıyanlar için beş seksen beş seviyesinin son derece kritik bir destek olduğunu ifade etmiş olayım. beş seksen beş üzerinde kalındıkça şurada gördüğünüz kırmızı hattımız altı sıfır dört seviyesi önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Ancak bu altı sıfır dört öncesinde takip etmemiz gereken arkadaşlar yarın beş seksen sekiz seviyesi, beş seksen dokuz seviyesi pivot seviyesi konumunda. Eğer bu seviyenin aşağısında bir görüntü var ise beş seksen altı, beş seksen yedi ve ardından da yeniden beş seksen beşe doğru geri çekilme olabilir. Dolayısıyla beş seksen dokuz seviyesinin üzerinde kalıp kalamadığımız beş seksen beşe doğru bir geri çekilmenin oluşup oluşmayacağı yönünde bizlere fikir verecektir. beş seksen dokuz üzerinde ise beş doksan, sonrasında beş doksan iki ve daha sonra beş doksan üç elli seviyesinin test edilebilme ihtimali olasıdır. Zira beş seksen dokuz üzerinde biraz daha güç kazanmak isteyen bir e, seyrin hakim olduğunu düşünebileceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, e, tekrar ifade ediyorum. Dolar T L konusundaki son e, genel gelişmeleri e, son bir iki analizimde ayrıntılı bir şekilde ifade ettim. Bu konudaki beklentiler elbette ki e, VİOP kontratları adına da etkili olacaktır. E, tüm bu analizleri detaylı bir şekilde yorumlamanızda ve pazartesi veya önümüzdeki haftaya bir başka ifadeyle G yirmi ardından gelecek olan işlem günlerine e, bu hususlardaki değerlendirmelerinizi dikkate almak suretiyle karar vermenizde yarar olacağı görüşündeyim. Şimdilik hoşça kalınız arkadaşlar. E, iyi bir gün ve sürekli doğru yönde olabilmenizi diliyorum.